Savaş boyalarım bunlar Zinet.
Aa, manyak. Kızım geliyor bugün kızım.
Bunca yıl binbir çileyle yaptığın malı mülkü veriyorsun ha? O malda mülkte benim de emeğim var.
Kadının malına mülküne de ortak oluyor.
Haklı. Onun da emeği var. Az çalışmadı benimle.
Şimdi o ganimet Meryem'in oluyor öyle mi?
Ay Yasemin, gider ayak içini bulandırma kadının. Hem evlada verilen her şeyde hayır vardır.
Ya kızın seni bir daha görmeye gelmezse?
Zaten öyle yapacak Meryem. Alacak malı mülkü, toplayacak tası tarağı, vın Adana.
Paramla satın alıyorum, anasını satayım. Hep hatırlayacağım. Hiç unutmayacağım bu zaman kırıntısını.
İnat iyi hoş da sonrası ne olacak öyle meteliksiz?
Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. Ha, duy işte.
Benim bildiğim Zinet her şartta var olur.
<laughs> Hay yaşa dağlar kızı. Siz de işinize bakın be. Bir rimeli sürdürtmediniz.
Kızın iki gözü iki çeşme ağlatsın da seni. Gözlerinden şıpır şıpır, kızgın zift gibi aksın o boyalar.
Kutsiye. Sen herhalde ermeden önce tecrübe ettin rimeli sürmeyi, aynayı cımbızı. Ama sus.
Ne yaparsın? Dilimi mi kesersin?
Keserim. Ahtım olsun keserim.
Zor kesersin. Bunlar son havalar. Paçavra muamelesi göreceksin bu koğuşta.
Kutsiye. Yeter.
Tamam Zinet Sultan. Bak eğer böyle parlarsan kızını görmeye gidemezsin.
İnşallah.
Sen de sus be. Düne kadar kuyumu kazardın. Şimdi malımın mülkümün katibi kesildin.
Acıyorum sana Zinet. Kendim acıdığım gibi. Çünkü kolay bir hayat değildi bizimki.
Analık edemedim. Belki onun diyetini ödüyorum. Hiçbiriniz ilişmeyeceksiniz bana.
Hey gidinin Ziynet'i. Hı. Şimdi kendine söyleyip dur bunu. Hey gidinin Ziynet'i. Ne yaparsan yap. Bir başınasın. Ne Osman'ı satın alabildin, ne de dışarıdaki hayatı. Öldün sen. Bitti. Ama haberin yok. Şimdi de bir gayret kızını satın almaya çalışıyorsun. Ama yaş iş. Biliyorsun bunu değil mi Zinet? Ha?
Çok korkuyorum beni kızımdan ayıracaklar diye.
Allah yazdıysa olsun.
Allah yazdığı hiçbir şeyi bozmaz.
Ay abla ben burada teselli veriyorum. Senin yaptığın işe bak ya.
Ne yapmışım ben?
Bir de sormaz mı?
Keyfinize göre doğuruyorsunuz çocukları. Sonra da ne yapacağız diye düşünüyorsunuz kara kara.
En azından senin gibi boğup atmıyoruz. Biz evlatlarımızı yaşatmaya çalışıyoruz.
Sen buna yaşatmak mı diyorsun be? Ha? Şu hale bak. El kadar bebeği dört duvar arasına tıkmışsın kendin gibi.
Sus! Bizim evlatlarımızı karıştırma bu işe.
Beray. Gel. Abla geri dur sen de.
Evlatlarımıza sahip çıkmak bu değildir.
Sevtap Hanım, Meryem Kara geldi mi?
Evet efendim, kendisini avukat odasına götürüyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Ekrem Bey, odama gelir misiniz? Girin.
Buyurun efendim.
Zinet Kara'yı koğuşundan alıp avukat odasına götürün.
Zinet Kara imza atıyor değil mi efendim?
Atsa sevineceksiniz öyle değil mi? Düşse bir tekmede siz atardınız.
Efendim, mahkumların özel hayatı kendilerini ilgilendirir.
Biz birbirimizi tanıyoruz Ekrem Bey. Bana numara yapmayın. Gidip getirin Zinet Kara'yı.
Girin.
Nihayet büyük gün bugün efendim.
Neden?
Zinet Kara ile kızının imza töreni var.
Ahmet Bey'in gereksiz işleri.
Hiç böylesini görmedim efendim. Yani bir idareci mahkumun işleriyle deli posteki tüyü sayar gibi uğraşıp dursun. Olacak iş değil.
Kaç kez söyledim mahkumlarla bu tür bir samimiyet işimize zarar verir diye.
Çok haklısınız efendim.
Biliyorsunuz rapor da yazdım hakkında. Dikkate almadılar ki. Tam tersine yetkilerini artırıp başımıza yolladılar.
Efendim, genel bir zafiyet durumu görüyorum ben. Bilmiyorum haksız mıyım?
Haklısınız Ekrem Bey. Dağa taşa merhametten maraz doğar diye yazdırmak lazım.
İnsan tabii bir taraftan da merak etmeden duramıyor efendim. Yani Zinet Kara'nın malı mülkü gittiğinde neler olacak diye.
Doğrusunu isterseniz ben de merak ediyorum. Zinet Kara Ahmet Bey'in de yardımıyla adım adım bir felakete doğru gidiyor.
Zinet Karan, hadi gidiyoruz. Kapa kapıyı, cereyan yapmasın.
Yılışma Ekrem.